CHP Genel Başkanı Özgür Özel'in gündeme taşıdığı Donald Trump Jr. ile Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın geçtiğimiz hafta İstanbul'da yaptığı görüşme, Cumhurbaşkanlığı kaynakları tarafından doğrulandı. Kaynaklar, Trump Jr.'ın görüşmeye nezaket ziyareti kapsamında katıldığını belirtti. Deutsche Welle Türkçe'nin aktardığına göre ABD Başkanı Donald Trump'ın oğlu Donald Trump Jr.'ın geçtiğimiz hafta İstanbul'da Dolmabahçe Sarayı'nda Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'la görüştüğü iddiası Cumhurbaşkanlığı kaynakları tarafından doğrulandı. CHP Genel Başkanı Özgür Özel, geçen çarşamba günü partisinin Bahçelievler ilçesi Haznedar Meydanı'nda düzenlediği Millet İradesine Sahip Çıkıyor mitinginde yaptığı konuşmada, ABD Başkanı Donald Trump'ın oğlu Donald John Trump Jr.'ın geçen hafta İstanbul'da Dolmabahçe Sarayı'nda Cumhurbaşkanı Erdoğan'la görüştüğünü öne sürdü. Özel ne demişti? Özel konuşmasında geçen hafta cumartesi günü İstanbul'da Dolmabahçe'deki çalışma ofisinde ismini gizleyerek Trump'ın oğlu Junior Trump'ı ağırlayarak onunla pazarlığa tutuşuyor. İş adamı yazmışlar. İsmini yazmıyor ziyarete iş adamı yazmışlar. Filistin kan ağlarken Trump'ın oğluyla lobi şirketleri üzerinden iş tutuyor. Filistin'i, Filistin'deki kardeşlerimizi yalnız bırakıp Filistin'i Trump'a terk ediyorlar ifadelerini kullanmıştı. Erdoğan'la görüşme. Middle East Eye muhabiri Ragıp Soylu'nun haberine göre Donald Trump Jr. ve beraberindeki bir grup iş insanı geçen hafta İstanbul'da Erdoğan'la bir araya geldi. Cumhurbaşkanlığı nezaket ziyareti. Kaynaklar görüşmenin gerçekleştiğini doğruladı. Kaynaklar ziyaretin bir nezaket ziyareti olduğunu belirterek Gazze oğluyla değil muhatabıyla görüşüdür ifadelerini kullandı. ABD Başkanı Donald Trump'ın oğlu Donald Trump Jr. ile Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan arasında İstanbul'da gerçekleştiği iddia edilen görüşme uluslararası ve yerel kamuoyunda tartışma yarattı. Tele1 Washington temsilcisi Yılmaz Polat, görüşmenin oldukça dikkat çekici ve garip olduğunu ifade etti. Polat, Trump'ın oğlu sıradan biri değil, babasının siyasi yörüngesinde önemli bir rol oynuyor. Resmi bir görevi olmasa da etkili bir oyuncu dedi. Gazze ve Suriye inşaatları masada olabilir. Polat, görüşmenin muhtemel gündemine dahil Gazze şeridinin yeniden planlanması ve inşaat süreçleri, Suriye'deki yeniden inşa projeleri, Türk firmalarının bu projelerden pay alması konularının yer alabileceğini ileri sürdü. Polat, Erdoğan'ın görüşmede boşuna İstanbul'a gelmediğini belirterek Trump Jr.'ın ailenin gayrimenkul işlerinden sorumlu olduğunu ve Türk firmalarına teklif sunma ihtimalinin yüksek olduğunu söyledi. ABD ziyareti ve resmi teklif yok. Washington temsilcisi Erdoğan'ın önümüzdeki hafta New York'a yapacağı ziyaretle ilgili de bilgi verdim. Yaptığım araştırmalara göre Erdoğan'ın Trump'la resmi bir görüşmesi yok. Resmi bir teklif de gelmemiş durumda. Ancak görüşme iddiaları şimdiden merak uyandırıyor.